Cemşah adında odunculukla geçinen fakir bir çocuk Adana'nın Çukurova bölgesinde arkadaşlarıyla birlikte bal dolu bir mağara keşfederler. Kuyu şeklinde yer altına doğru inen garip bir mağaradır bu. Arkadaşları Cemşah'ı balı alsın diye bir ipe bağlayarak kuyuya atarlar. Fakat kendi paylarına daha çok bal düşmesi için de onu orada bırakıp kaçarlar. Kuyuda ışık sızan bir oyuk fark eder. Elindeki bıçak ile oyuğu daha da genişlettikten sonra birden ömrü hayatında hiç görmediği kadar güzel olan büyük bir bahçeyle karşılaşır. Bahçede yüzü parlak bir kadın, vücudu ise yılan şeklinde olan bir kadın görmekte. Onun ismi Şahmeran. Yani bütün yılanların efendisi. Efsanenin sonunda Şahmeran ölür fakat bundan diğer yılanların haberi olmaz. Çünkü öteki yılanlar Şahmeran'ın öldüğünü öğrenirse Çukurova bölgesini işgal edecek ve her eve girerek insanları zehirleyeceklerdir. Efsanenin özeti böyle. Fakat sır dolu olaylar bugün hala devam ediyor. Hatta bu konudaki resmi tarih kayıtları Fatih Sultan Mehmet'e kadar dayanmakta. Bir gün Venedik'ten gelen İtalyan bir heyet Fatih Sultan Mehmet'in huzuruna çıkmak ister. Sultan başta bunu kabul etmese de Venedikli heyet yere batan sarnıcının içinde çok büyük bir hazine var. Bunu ancak padişaha söyleyebiliriz dediklerinde Sultan Mehmet heyeti huzuruna kabul eder. Adamlar yere batan sarnıcının içinde bir hazine olduğunu fakat bu hazinenin altın ya da değerli eşyalardan ziyade eski bir lahitin içindeki ceset olduğunu söylerler. Ceset öylesine büyük bir hazinedir ki hiçbir insanoğlu buna bir değer biçemez. Bu ceset Medusa'ya aittir. Yani Yunan mitolojisindeki yılan saçlı kıza. Fatih Sultan Mehmet'in bu lahitin çıkarılmasına izin verip vermediğini bilmiyoruz. Fakat bildiğimiz şu ki yere batan sarnıcında baş aşağı şeklinde büyük bir Medusa kafası var. Heykel ters vaziyette konulmuş. Sır dolu olaylar ise heyetin Fatih Sultan Mehmet'i ziyaretinden 300 yıl sonra başlamakta. 1876 yılında meydana gelen İstanbul depreminde bugünkü yere batan sarnıcının çevresinde çatlaklar ve oyuklar oluşmuştu. Bu oyuklar ve çatlaklar sebebiyle Abdülhamit bölgenin incelenmesi ve tamiratı için görevlileri göndermekte. Gelen görevliler oluşan hasarı onarmak için tünele girdikleri zaman büyük bir lahitin burada olduğunu görmekte. Lahiti açtıklarında ise sır aydınlanmak üzeredir. Lahitin üzerindeki tasvirler Medusa'yı, yani mitolojideki yılan saçlı kadını tasvir ediyordu.
Fakat lahitin içinden çıkan mumya biraz farklıydı. Çünkü mumyanın yüzü kadın, vücudu ise yılan şeklindeydi. Yani ceset Medusa'ya değil, yılanların şahı olan Şahmeran'a ya da onun soyundan gelen Maranlara daha çok benziyordu. Farsça'da yılan anlamına gelen Maran ise yine şahmeran gibi yarı insan yarı yılan şeklinde ve yılanların yerin altında yaşayan en güçlülerine sahip olduğu söyleniliyor. Bu nedenle Yere Batan sarnıcında bulunan ceset Şahmeran'a değil, yine o türdeki bir marana ait olabilir. Aynı zamanda Şahmeran'ın Anunnakilere ya da bir takım cinni varlıklara dayandığı iddiası da mevcut. İddialardan ilkine göre gökten inenler olarak bilinen ve binlerce yıl önce uzaydan geldiği düşünülen uzun ömürlü ve güçlü yaratıklar olan Anunnakiler çiftleşen bir yılanın Şahmeran'ı doğurmasıyla böyle bir tür meydana gelmiş olabilir. İddialardan diğeri de yılan şekline girmiş bir cinninin bir insanla çiftleşmesi sonucunda şahmeran doğmuştur. Hatta Şahmeran'ın soyundan gelen Maranların hala Adana ve çevresinde görüldüğü de sık sık iddia ediliyor. Özellikle Yılan Kale ya da Şahmeran Kalesi olarak bilinen ve çevre halkına göre ne zaman yapıldığı kesin olarak bilinemeyen kalenin çevresinde sık sık Şahmeran'ın görüldüğü halk tarafından söylenmekte. Kale kayalıklar üzerine kurulu ve her yer oyuk oyuk deliklerle dolu. Bu kayalıkların çok sayıda yılan barındırmasından ötesinde Şahmeran'ın da efsaneye göre bu kayalıkların içinde yaşamış olduğu düşünülmektedir. Hatta Evliya Çelebi seyahatnamesinde bu konuya değinmiş. Adana'daki kaleye geldiğinde kalenin çevresindeki sürü sürü yılanlardan bahsederken uzun tüyleri ve boynuzları olan bir yılanı da anlatıyor. Bu yılan ancak şahmeran ya da başka bir maran olabilir. Öyle ki Evliya Çelebi büyük boynuzları ve tüyleri olan yılanın insan şeklinde bir yüzü olduğunu ve zaman zaman gözüküp saklandığında yazmış. Yine yazdıklarına göre şahmeran ölse de onun soyundan gelenler bu kale ve çevresinde yaşamaya devam ediyor. Zaman zaman gözükmelerinin sebebi de bu. Bu nedenle kalenin ismi Evliya Çelebi'nin seyahatnamesiyle birlikte Şahmeran Kalesi olarak da anılmaya başlandı. 2012 yılında TRT'den en iyi belgesel ödülü alan Yarısı İnsan, Yarısı Yılan isimli belgeselde Maranların göründüğü iddia edilen Adana halkından birçok yaşlı insanla röportaj yapıldı. Röportajlardan birinde Çukurova'da yaşayan yaşlı kadın şunları söylüyor. İnsan yüzü kısa ayakları ve yılan şeklinde bir bedeni vardı. Komşularla birlikte akşam evimizin bahçesinde otururken birden gözümüze ilişti. Ne yapacağını bilmeden kendi çevresinde dönüyordu. Biz de komşularla birlikte korku içerisinde kaçıştık, diyor.
Geçtiğimiz yıllarda Adana'daki Ceyhan Nehri kenarında yaşanan bir olay ise şöyledir. İki çiftçi kadın nehir kenarında otururlarken çığlık atmaya başladılar. Bunun üzerine yanlarına gelen diğer çiftçiler onlara durumun ne olduğunu sorduğunda yaşlı kadınların cevabı şaşırtıcıydı. Kadınlar fenalık geçirir halde yarı baygın bir şekilde anlatmaya başladılar. Yüzü güzel bir kadın suyun içinde onlara bakıyordu. Öncelikle acaba biri mi boğuldu diye gördükleri yöne doğru ilerleyen kadınlar, insan sandıkları varlığın bir anda nehrin karşı tarafına geçtiğini, timsah gibi ayakları ile hızlıca ilerlediğini ve yarı insan, yarı yılan şeklinde olduğunu söylediler. Bu olay kayıtlara geçen son şahmeran vakasıdır. Sıcak bölgelerde yaşayan insanlar iyi bilir ki yılanlar sık sık karşı tarafa geçmek için ya da sıcaktan bunaldıklarından dolayı nehir sularına girebiliyorlar. Şahmeran'ın soyundan gelen Maranların da böyle bir şey yapmış olması mümkün müydü? Çukurova ve çevresinde yaşayan insanlar saygı göstermek amacıyla bir resmini evlerine asıyorlar. Bu eve bir yılan girerse Şahmeran'ın resmini görüp oradan uzaklaşması için yapılıyor. Çünkü inanca göre şahmeran yılanların insanları sokmasını engelliyormuş. Fakat bir gün gelecek, yılanlar Şahmeran'ın öldüğünü öğrenecekler. İntikam içinde Çukurova taraflarındaki her eve girip kim var kim yok herkesi zehirleyecekler. Peki videonun başında bahsettiğim ve içinde Medusa olduğu düşünülen tariflere göre Şahmeran'a benzer bir cesedin çıktığı lahite ne oldu? Maalesef 1800 ve 1920 yılları arasında Osmanlı topraklarında yüzlerce devasa tarihi eser ve hazineler yabancı devletler tarafından talan edilerek kendi ülkelerine götürüldü. Birçoğu Londra'daki İngiliz Müzesi'nde sergilenmekte. Bir iddiaya göre gizli bir teşkilatın büyük bir operasyonla lahiti götürdüğü fikri ortaya atılmıştı. Fakat komplo teorilerinin abartılarından uzak olarak tarihi gerçeklere göre İstanbul'un işgal edildiği yıllarda lahit işgalci askerler tarafından İtalyanlara satılmış ve İtalyanlar da gemiyle götürmüşlerdir. Götürülen birçok tarihi eser geri getirmek için 90 yıldır bir hukuk mücadelesi yürütülmekte. Ancak sadece küçük bir kısmı yurda dönüş sağlayabildi. Umarım bahsini geçirdiğimiz lahit bulunur ve ülkemize tekrar iade edilir. Bu ve benzeri videolarımın devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli. Teşekkürler.